Ne diyeyim Ceylan? Biz de böyle kötü gün seçtik geldik.
İyi ki geldiniz. Yoksa bu kötü günün geçeceği yoktu.
Yolda Meryem aradı. Bence gitmeyin diye. Ama çıkmıştık. Bir de böyle olanları duyunca gelip bir hal hatır soralım dedik.
İyi yaptınız.
Ceylan Hanım, madem bu çocuklar seviyor birbirini, bir oluru yok mu bu işin?
Gönülcüm, sen şimdi kendin gibi düşünme. Ortada bir sevda olsa ona engel olan da olmaz. Ama ortada bir saf var. Ve o safı parmağında oynatan bir aile var.
Ben de bunu anlamıyorum. Yani bir insan kızını nasıl böyle kötü bir işin içine sokar?
Kötü görmüyor ki, iş olarak görüyor.
Kızın Meryem'lere sepetlemesi bilinçli yani.
Bana göre öyle. Meryem telefonda Hatice öyle düşünmüyor dedi. Telefonda olduğu için mi? Kız yanında olduğu için mi? Yoksa kendi de mi inanmaya başladı bilemem.
Meryem saf bir şey varsa inanır. Yoksa inanmaz. Kız safsa Meryem inanır. Ben de Meryem'e inanırım.
Gönülcüm bir şey yemedin.
Biz yemek yemeye gelmedik Ceylan. Bizim bir derdimiz vardı, onu paylaşmaya geldik. De başka zaman artık.
Evet ablam, bugün yormayalım.
Aa, öyle yapmayın ama. Biz yabancı değiliz. Elimden bir şey geliyorsa seve seve yaparım.
Şimdi biz bunu Tipi'ye söylemedik.
Ben diyorum ki bu Gönül'ü gönderelim yurt dışına. Başka bir pasaportla, kimlikle çocuğunu orada doğursun. Ortalık durulursa geri gelir. Durulmazsa tipiyi göndeririz. Böylece bütün bu sıkıntılardan kurtarmış oluruz diye düşündüm. Sen ne dersin?
Devlet açısından böyle imkanlar var. Ama tanık koruma kapsamında.
Aa, ben olamam tanık manık.
Seni demiyor. Tipi diyor da
Ha.
senin kocandan asıl tanık manık olmaz. O böyle sanık doğmuş, sanık gidiyor.
Şimdi şöyle izah edebilirim. Ben Ekrem'in üstüne çok gittiğim için bu aralar bana bir şeylere karışma ihtarı geldi.
Ne diyorsun?
Bana kalırsa geçici. Yani umarım. Bu ihtar üstümde olduğu sürece herhangi bir şey yapamam. Ama siz bu işi biraz zamana yayın. Tipiyi de fikre alıştırın. Mutlaka bir çözüm buluruz.
Sağ olasın.
Ben bir oğlan okuyayım. Bir şey yemeyecek misin sen?
Emine ablalar gitti mi?
Niye sordun?
Hayır yani diğer evden haber mi getirmişler nedir?
Nasıl bir kafan var oğlum senin? Taktın sen bu işe.
İş derken?
Bayağı bildiğin iş. Senin için olmayabilir ama Selda için iş.
Anneciğim, hadi misafirlerinle ilgilen.
Kiminle mesajlaşıyorsun sen?
Eve hapsedildik ya anneciğim. Müsaade et de ona buna sorana Reha'ya falan bir cevap vereyim değil mi?
Bir cevap bulursan bana da ver.
Ya Selda abla, birbirinizi seviyorsunuz diye bir şey demiyorum ama bunu kimse duymaz değil mi? Yani benim telefonumdan mesajlaştığınızı.
Merve, biz seninle artık sırdaşız. Düğünümde Nedimem sen olacaksın. Ama söz ver, ben de senin düğününde olacağım.
Oho, benim daha evlenmeme.
Var mı bakayım biri?
Aslında birisi var ama çok önemli değil.
Okuldan mı yoksa çevreden mi?
Okuldan değil, çocuk onlar.
Konuşuruz bunu.